Hele şükür Canan'ın başını testlerden kaldırdın da beraber parka geldik. Ama ne iyi oldu değil mi? Havada günlük güneşlik bu arada. Şakir ne günlük güneşli, yanıyor ortalık, yanıyor yanıyor. Şöyle bir yağmur yağsa da serinlesek. Hmm, o da ne öyle Canan? Keşke başka bir dilek tutsaydın. Gök gürlüyor. İnanmıyorum. Sağanak yağmur başladı. Karşıdan peşmurda bir şekilde Mirket amca geliyor. Ay çocuklar, çok fenayım. Hiçbir işim rast gitmedi. Mirket amca, senin bu gök gürültüsü ve yağmurlarla bir alakan var mı? Çok merak ediyorum doğrusu. Yani yok desem yalan söylemiş olurum. Laboratuvarda her şey ters gitti. Bomba gibi bütün formüllerim patladı. Feride'ye de hediye yapıyordum bir tane. Maalesef o da gümbürtüye gitti. Üf ya, ne yapacağım şimdi ben? Üzülme Mirket amca, bakarız bir çaresine. Hadi düşünün çocuklar, düşünün düşünün. Profesör aradım, maalesef tatildeymiş. Asistanlarına ulaşayım dedim. Onların da çok işi varmış. Buldum Mirket amca, buldum. İnanmıyorum Şakir. Gerçekten mi? Ne buldun, ne buldun? Ben, ben. Evladım sen ne yapabilirsin tek başına? Ben beceremiyorum da. Bilgin arıyorum, Bilgin. Yok Mirket amca, sen beni yanlış anladın. Hani formülleri karıştıran Talking Tom ben var ya, konuşan köpek yani. Ona ulaşalım diyorum, ne dersin? Bize faydası dokunur mu acaba? Yardımcı olur mu? Vallahi Mirket amca, bunu denemenin sadece tek yolu var. O ne peki? Tabii ki senin laboratuvara gidip telefonla bana bağlanmak. Hadi beni takip edin. Ay hadi inşallah, hadi, çok umutlandım. Mirket amca, laboratuvar var mı ki içine gireceğiz? Ya yıkık dökük olduysa? Gerçekten de her yer talan olmuş. Bilgisayar, sandalye, hepsi yerle bir. Ee peki şimdi ne yapacağız çocuklar? Tamam Mirket amca, sinirlenme, sakin ol. İlk önce cep telefonunu çıkar. Tamamdır. Şimdi de oyunu aç. Evladım ne oyununu? Bilsem sana sorar mıyım? Pardon Mirket amca, tamam. O zaman cep telefonunu bana ver, ayarlayayım her şeyi. Heh heh, geldi işte, bunu mu diyorsun? Evet Mirket amca. Şimdi sence hangi renklerle hangi renkleri karıştıralım? Tamam, ilk önce mavi olsun. Evet, şimdi bir tane yeşil. İşte gördünüz mü? Aynı benim laboratuvardaki gibi şimşekler çaktı, elektrikler yandı. İşte tamam Mirket amca, benim de istediğim buydu zaten. Devam et. Peki o zaman sıradaki yeşil olsun. Tamam. Bir tane de pembe olsun.
Öf, fena patladı ama. Ee, laboratuvardan çıktı, şimdi koltuğuna oturdu ama.
Na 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 na.
Tamam ben, senle konuşalım o zaman.
Na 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 na.
Ben, bu ciddi bir konu. Mirket amcanın laboratuvarında bazı olaylar oluyor.
Na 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 na.
Ya bir dinle, senin yardımınla düzeltmek istiyoruz. Ne yapalım sence? E Şakir, hiç umurunda değiliz biz bunun. Susun susun deyip duruyor. Herhalde karnı aç Mirket amca. Dur ilk önce ona birkaç tane yemek verelim.
Hmm.
Ay iştahım açıldı vallahi. Heh, ne kadar güzel yiyor. Bir de üstüne gerindi, bakar mısınız ya? Ee, sevgili ben beyefendi, sana bir şey soracaktık ama. Hay Allah, şimdi telefon çalıyor.
Ben. Hmm.
Şimdi de içeceğini içiyor. Şakir ne zaman bize sıra gelecek, sıkıldım vallahi he.
İki saattir kıvranıp duruyorsunuz. Tamam tamam, size bazı formüller vereceğim. Ama ilk önce gidip şu Tom'u bir korkutmanız gerekiyor.
Tom mu? Ne alaka?
Bana ne? Yoksa yardımcı olmam.
Mirket amca kabul etmen gerekiyor. Başka çaremiz yok. Tamam peki, bırak şu gazeteyi elinden. Nerede bulabiliriz peki onu?
Na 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 na.
Kesin gene depoda yemek yiyordur. Hadi size kolay gelsin.
Hay Allah Şakir, elimiz mahkum. Baksana yardım edecekmiş ama şartı varmış. Mecbur yerine getireceğiz şimdi. Hadi Tom oyununu aç bari. Peki tamam o zaman ilk önce ona bir yemek verelim. Al bakalım Tom. Hay Allah tüh. Fena kızdırdık vallahi he. Şimdi bir tane ekmek. Son olarak da bir tane karpuz. E doğal olarak kızdı tabii. E, bir pasta verip kendimizi affettirsek olur muydu acaba? Hay Allah tüh. İyice ne kızdırdık şimdi. Vallahi bu kadar yeter bence.
Eminim sizi bana ben gönderdi.
Ee, şey mecbur kaldık diyelim ve hemen kaçalım. Vallahi ben tüm isteklerini yerine getirdik.
Tamam peki o zaman iksiri hazırlıyorum.
Aa, maviden başladı. Bir tane de sarıyı aldı.
Simsiyah oldu, gördünüz mü? Hii, burada ne oluyor böyle şimdi? Aa, Mirket amca her yer düzelmiş. Bu gerçek mi acaba? Bir dakika, laboratuvarıma gidip şişelerimi kontrol etmem gerekiyor. Evet evet, orada da her şey eski haline geri dönmüş. Yuppi, yaşasın. Harikasın Şakir. Ben harika Mirket amca, ben. E tamam işte Şakir, sen harikasın diyorum. Yok Mirket amca, az önceki ben harika diyorum. He tamam Şakir, doğru, haklısın. Ama vesile olduğunuz için size çok teşekkür ederim. Hadi yürüyün. Size güzel bir tatlı ısmarlayayım. Ne? Tatlı mı? Ben ne yesem acaba? Kazandibi. Yok. Profiterol, profiterol. Ben de fırın sütlaç yiyeceğim. Geldim Mirket amca.